Xiaomi'nin Mi Band serisini bayağı önemsediğini ve Türkiye'de bile ciddi satış rakamlarına ulaştığını biliyorum. E dolayısıyla Xiaomi de böyle önemli bir serinin hakkını vererek her defasında güzel özellikler ekliyor. Du ekliyordu. Bakalım Mi Band beşte nasıl özelliklerle karşılaşacağız daha bilmiyorum arkadaşlar. Yani sizlerle beraber açacağım, merakımı gidereceğim. Sadece internetten görsellerini gördüm. Biraz da teknik detaylarına baktım. Ürünü çıktığı günden beri bir şekilde elde edemedim arkadaşlar. Ya stok sıkıntısı vardı ya işte Türkiye'den alamadım, bir problem çıktı falan. Sonunda e, Banggood üzerinden aldım, güvenilir bir satıcıdan. Hemen bir haftada da elime ulaştı. Zaten açıklamalar kısmına linkini koyacağım. İsteyen arkadaşlar oradan ulaşabilirler diyorum ve başlıyorum. Hadi Mi Band beş. Umarım beğenirim seni. Öncelikle kutumuz bayağı bir havalı. Ben siyah rengi çok severim. Yan taraflarda bazı özelliklerinden bahsedilmiş. Bunlara çok girmeyeceğim. Zaten hepsini size anlatacağım. Bu kutu açık. Büyük ihtimalle arkadaşlar gümrükte e, kontrol amaçlı açılmıştır bunlar. Kutu tasarımı değişmiş. Mi Band dört de bu şekilde açılıyordu. Büyük ihtimal maliyetten kaçmışlar biraz kutuda. Şu kısmı açtığımız zaman da öncelikle şarj aletimiz çıkıyor. Sonra da bilekliğimizin kendisi çıkıyor zaten. Kullanma kılavuzumuza bakalım. Türkçe bir kullanma kılavuzumuz var. İlginç bir şekilde yurt dışından almama rağmen. Burada gayet güzel bir şekilde her şeyi anlatmışlar. Bunu okumanızı öneriyorum. Kutumuzda başka bir şey yok mu? Ha yok. Neyse geçelim. Burada şarj aletimiz çıkıyor. Bu meşhur mıknatıslı şarj aletimiz. Magnetik diyorlar sanırım. Önce bir bakalım. Kablonun kalitesi gayet güzel gözüküyor. Zaten oldukça şık. Bilekliğimizin kendisi de şu paketin içerisinde bulunuyor. Hemen açıyorum ve işte Mi Band beş ile sonunda karşılaştık. Hmm. Şunu söyleyebilirim. İlk böyle elime aldığımda ne hissettim? Mi Band dört ile aynı hissettim. <laughs> Yani Mi Band dörtten şu ana kadar ya kalite anlamında aynı gibi. Hiçbir farkı yok gibi. Şimdi Mi Band dördü de kolumdan çıkarayım. Şöyle bakalım. Bu videoda bolca arkadaşlar Mi Band dört ile karşılaştıracağız. Evet, tasarımsal anlamda tamamen aynı gibi. Sadece böyle çerçevesinde çok çok ufak bir fark hissediyorum ben ama yani belli bile olmayacak bir fark. Arkası da arkadaşlar yine tamamen aynı gibi. Sadece şöyle bir şey var. Kordonunda biraz farklılık var. Şimdi şu magnetik şarj olayımızı göstermek istiyorum. Şarj aletimizi buraya getirdiğimiz gibi anında takılıyor. Diyelim ki bilekliğimiz şöyle yerde dursun. Şarja takmak istediğimiz zaman bakın hafiften bir yaklaştırmam yetiyor. Ya bu gerçekten çok büyük bir kolaylık. Çünkü arkadaşlar Mi Band dördü şarja takmak istediğiniz zaman öncelikle kordondan çıkarmanız gerekiyordu bu şekilde. Sonra standına doğru bir şekilde oturtmanız gerekiyordu ve bu uzun süreli deneyimlerinizde canınızı sıkabiliyor sürekli bunu çıkartıp takmak. İlk artı olarak bunu söyleyebilirim. Ekranımızı açtığımız zaman buradan İngilizceyi seçeceğim hemen. Öncelikle bir kurulum yapmamı istiyor anladığım kadarıyla. Ben cihazın telefon bağlantısını, güncellemelerini falan yapıp hemen geliyorum. Evet, tüm kurulumları falan yaptım, geldim. Şu anda bilekliğimiz kullanıma hazır. Ayrıca önümüzdeki ışıkları da biraz kapattım bilekliğin ekranını daha net görebilmeniz için. Biliyorsunuz çok şiddetli bir ışık kaynağının önünde videolarımı çekiyorum. Bu yüzden ışıkları biraz azaltmak en adil olanı. Ekranımızı yine aynı şekilde arkadaşlar üzerinde bulunan dokunmatik tuş üzerinden açabiliyoruz. Ayrıca yine Mi Band dörtteki gibi şöyle bileğimizi kaldırarak da açabiliyoruz. Mi Band dört ile de karşılaştıracağım. Burada Mi Band dörtten daha hızlıymış gibi geldi bana. Hemen deneyelim. İki bileklik de kapalı şu an. Bu Mi Band dört, bu Mi Band beş. Kaldırıyorum. Aa, Mi Band dört açılmadı. Bir daha deneyelim. Mi Band dört neden açılmıyor? Bu arada ikisi de en hassas ayarında. Bakın yine aynısı oldu. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Şöyle son bir kez daha denemek istiyorum. Hızlıca kaldıracağım. Gördünüz mü? Mi Band dörde göre daha hızlı açılıyor ekran. Sensörümüz daha hassas hareketlerimizi bile algılıyor anlamına geliyor bu. Mi Band dört ara sıra açılmadı. Yani anlık bir problem olabilir çünkü daha öncesinde hani Mi Band dördün ekranının böyle açılmamasıyla falan karşılaşmamıştım. Neden böyle oldu inanın ben de bilmiyorum. Ama Mi Band beşin çok daha iyi olduğu ortada. Şimdi ekrandan devam edelim. Burada bir diğer önemli husus bilekliğin ekranı gerçekten bayağı büyük arkadaşlar. Yaklaşık bir nokta iki inçlik bir ekranı var. Büyük derken bu arada yanlış anlaşılma olmasın, bir akıllı bilekliğe göre büyük olduğunu söylüyorum. Yoksa tabii ki bir nokta iki inçlik bir ekran büyük bir ekran değil ama mesela Mi Band dördün ekranına baktığımız zaman sıfır nokta dokuz inçlik bir ekran var. Burada ekran boyutunda bir artış olmuş. Ayrıca ekran çözünürlüğünde ve renklerin doğruluğunda da bir artış olmuş. Yani Mi Band beşin ekranı Mi Band dörde göre çok daha canlı, çok daha büyük, çok daha parlak. Güneşin altında da dolayısıyla daha net bir şekilde görülüyor. Bakın burada hakikaten bizi güzel bir ekran karşılıyor. Şimdi isterseniz bir saatin menüsüne bakalım, fakat burada şunu belirtmem lazım ki çok çok detaya inmeyeceğim arkadaşlar. Zaten Mi Band dörtte olan özelliklerin birçoğunu hani bilmeyen arkadaşlar vardır diye yüzeysel olarak anlatıp geçeceğim. Çünkü detaya insek inanın bu video yarım saat bile olur yani. Hemen hızlıca menümüzde geziniyorum o yüzden. Bakın menümüzde gezmenin üç farklı yolu bulunuyor. Sağa kaydırdığınız zaman bildirimleri görüyorsunuz. Şu şekilde sola kaydırdığınız zaman hava durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu arada bunları uygulamaları üzerinden de düzenleyebilirsiniz. Mesela buraya başka bir şey de görünecek şekilde atayabilirdim.
Şöyle bir kere kaydırıyorum. Müzik kontrolümüz bulunuyor. Yine Mi Band dörtte olan bir özellikti. Aşağıya kaydırdığımız zaman burada istatistikler bölümü var. Çeşitli istatistiklerinizi görebilirsiniz. Buradan spor aktivitelerinizle ilgili. İşin güzel tarafı işte bugün ne yaptın, dün ne yaptın falan. Hepsi ortada arkadaşlar. İstediğinize bakabilirsiniz. Bir aşağı indiriyorum. Burada Pay diye bir yazı yazıyor. Bu bize Mi Band beş ile birlikte gelen güzel bir özellik daha. Pay dediği sistem bir ödül mantığı arkadaşlar. Siz spor yaptıkça yaptığınız sıklığa göre size belli ödüller veriyor. Belli puanlar, skorlar veriyor. Başka insanlarla yarışıyorsunuz. Yani sizin spor yapmanızı resmen bir oyuna çeviriyor. Apple Watch'ta da olan bir özellik arkadaşlar. Hani halkaları tamamlamaya çalışıyordunuz orada da. Ya işte oyuna çevirmesinin avantajı ne olacak ki gibisinden düşünmeyin. Emin olun skorunuzu yükseltmek için sizi spor yapmaya teşvik ettiriyor. İnsan beyni de böyle çalışıyor arkadaşlar. Zaten bir şeyi oyunlaştırdığımız zaman o şeyi daha çok yapmak istiyoruz. Yaparken zevk alıyoruz. Ve bence bu güzel bir özellik olmuş. Benim skorum şu anda sıfır olarak gözüküyor arkadaşlar. Bilekliği yeni aldığım için. Burada günlere göre kazandığınız skorlar falan gözüküyor. Burada da açıklamasını yapmışlar. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum. Bileklik İngilizce. Daha Türkçe gelmedi. Umarım en yakın zamanda gelecektir diye umuyorum. Burada kalp sensörümüz var. Kalp sensörünün de yine aynı şekilde bayağı bir geliştiğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani burada bir görünen taraf var, bir de görünmeyen taraf var. İşte şu özellik ekstra eklendi, bu ekstra oldu diye ekliyoruz ama tıpkı bileğimizi kaldırdığımızdaki açılma hızları gibi birçok konuda çok daha hızlı, çok daha stabil çalışıyor, çok daha doğru verileri veriyor. Burada bildirimler kısmı, telefonunuza gelen bildirimleri okuyorsunuz. Ekranımız Mi Band dörde göre daha büyük olduğu için örneğin WhatsApp'tan bir mesaj geldiği zaman çok daha fazla yazıyı aynı anda görebiliyorsunuz. Türkçe karakterler şimdilik gözükmüyor. Umarım gelecekte dediğim gibi e, bu sorunu çözeceklerdir. Burada yeni bir özelliğimiz daha, stres. Bildiğiniz stresinizi ölçtüğünü iddia ediyor. Hadi bir deneyelim. Mesela benim stresim kaç çıkacak şu anda? Bakalım, ben şu anda arkadaşlar stresli değilim. Yani normalim. Evet, kırk beş olarak hesaplıyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bu stresi neye göre hesaplıyor ben onu anlayamadım. Kalp atışımıza göre hesaplıyorsa, yani kalp atışımızla stresin elbette bir bağlantısı olabilir ama tam anlamı itibariyle bir bağlantısı var mı bilmiyorum onu. Bakın yani şu anda herhangi bir şekilde stresli değilim. Yeşil kısımda hala. Böyle tam ortadayım yani. Her an stresli de olabilirim. Her an yumuşak bir insan da olabilirim. Orası hiç belli olmuyor. Yine yeni bir özelliğimiz daha. Nefes alma özelliği. Şimdi böyle deyince biraz saçma gözüküyor, farkındayım ama bakın buraya tıkladığınız zaman nefes egzersizi yaptırıyor. Tabii bunu detaylı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz siz. Nefes al ver, nefes al ver, titreşimli bir şekilde arkadaşlar. Bu da rahatlamanız için ekstra bir özellik. Burada etkinlikler kısmı var. Etkinlikler falan eklerseniz görebilmek için hatırlatıcılar. Hava durumu, zaten hava durumuna bakmıştık. Burayı da geçiyorum.
Burada işte egzersiz kısmında arkadaşlar bakın görebileceğiniz üzere on bir adet olması lazım. Farklı egzersiz bulunuyor. Mi Band dörtte altı tane farklı egzersiz var. Yani hemen hemen sayı iki katına çıkmış. Yoga, ip atlama, yüzme, freestyle çalışma gibi şeyler gelmiş. Tabi bu tür yeni spor aktivitelerinizi algılayabilmesi için de içindeki sensörlerin geliştirilmesi lazım. Dolayısıyla buradan şu sonuca varıyoruz. Mi Band beşin içerisindeki sensörler Mi Band dörde göre daha da geliştirilmiş bir durumda. Daha fazlası kısmında alarm kurabiliyorsunuz. Kamera kısmı var. Kameranızı arkadaşlar kontrol edebiliyorsunuz bileklik üzerinden. İstediğiniz gibi fotoğraf çekimi yapabiliyorsunuz. Bunu bir selfie çubuğu mantığında kullanabilirsiniz. Eski Mi Band serilerinde yoktu bu. Mi Band dört de buna dahil. Güzel bir özellik olmuş. Bence olması gereken bir şeydi. Onun dışında burada kronometremiz bulunuyor. Zamanlayıcımız bulunuyor. Yine alarm falan kurarsınız buradan. Find Device dediği cihazınızı buluyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman telefonunuz çalıyor. Bakın burada ilginç bir özellik var. Dünyada hangi şehrin hangi saatte olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu direkt kısa yollara da ekleyebilirsiniz. Örneğin New York'ta saat, Londra'da, Moskova'da, İstanbul'da, Pekin'de farklı ülkelerin saatlerine bakabilirsiniz. Yani Xiaomi sadece donanımsal anlamda değil, yazılımsal anlamda da birçok şey geliştirmeye çalışmış. Bu küçük bilekliği olabildiğince verimli bir şekilde kullanmamızı istiyor. Bileklik ekranı kısmına geldiğim zaman gördüğünüz gibi şimdilik burada üç farklı bileklik ekranımız bulunuyor. Bu üçü de arkadaşlar tasarlanabiliyor kafanıza göre. Mesela şuraya giriyorum. Bunun üstündeki kısmı dokunarak şu şekilde mesela burada skorumu ekleyebilirim. Şarj durumunu ekleyebilirim. Diyelim ki ben üst kısımda hava durumunun yazmasını istiyorum. Alt kısımda da cihazın şarjını göstermesini istiyorum. İsteğinize göre ayarladıktan sonra kullanabiliyorsunuz bunları. Şunu da söyleyeyim. Uygulaması üzerinden birçok farklı arayüze erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu arayüzler gerçekten birbirinden güzel, birbirinden tatlı. Mi Band dörde göre çeşitleri çok daha fazla. Arayüz konusunda da bayağı iyi bir bileklik. İstediğiniz gibi tasarlayın, istediğiniz gibi kullanın, istediğiniz arayüze geçin. Xiaomi burada güzel bir özgürlük sunmuş bizlere. Uygulamasından bahsetmişken kısaca uygulamasını da anlatmak istiyorum. Uygulaması tamamıyla Türkçe arkadaşlar. Evet, belki bilekliğin kendisi şimdilik İngilizce ama uygulaması Türkçe. Uygulaması üzerinden bilekliği aklınıza gelebilecek her şekilde neredeyse düzenleyebiliyorsunuz. İşte şu uygulamalardan bildirim gelsin, şunlardan gelmesin. Şu saatte alarmlar çalsın, şu saatte bildirimler gelsin. Atıyorum WhatsApp'tan bir mesaj geldiği zaman bileklik şu şekilde titresin. Instagram'dan bir mesaj geldiği zaman işte biraz daha fazla titresin gibi gibi inanılmaz derecede detaylara inebileceğiniz bir uygulaması bulunuyor. Bunların dediğim gibi hepsini tek tek göstermeyeceğim. Ayrıca yine uygulaması üzerinden her türlü spor aktivitelerinizin takibini yapabiliyorsunuz. Tüm verilerinizi her şekilde görebilirsiniz.
Yine Mi Band dörde göre biraz daha geliştirilmiş. Uyku takibinde artık daha detaylı uyku takibi yapabiliyor. İşte R E M uykusuna ne zaman girdiğinizi falan anlayabiliyor. Ne zaman derin uykuda uyudunuz falan gibisinden. Yani uygulaması gayet başarılı, gayet güzel arkadaşlar. Ve şunu da söyleyeyim, bence en iyi akıllı bileklik uygulamasına sahip. Peki gel gelelim Mi Band beş alınır mı? iki yüz seksen liralık fiyat etiketini düşündüğüm zaman arkadaşlar sunduğu özellikler ortada. Bence fiyatını kesinlikle hak ediyor. Mi Band üç sahipleri, Mi Band dört sahipleri bu bilekliği almalı mı? Mi Band üç sahipleri bence kesinlikle geçmeli. Zaten Mi Band üçe göre arkadaşlar çok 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 daha iyi bir cihaz. Mi Band üçte renkli bir ekran bile bulunmuyor. Mi Band dört sahipleri geçmeli mi? Peki şimdi Mi Band dörde göre evet burada birçok avantaj, birçok artı özellik saydık. Fakat vay be falan diyeceğimiz bir özellik yoktu açıkçası. Evet, ekran daha büyüktü, magnetik şarj aleti falan vardı, arayüzleri daha iyiydi, sensörleri daha geliştirilmişti. Yani Mi Band dördün aynısının eksikleri giderilmiş, daha da geliştirilmiş işte bir Plus versiyonu gibi olmuş bence. Bu sebepten dolayı Mi Band dört sahipleri hala devam edebilir eğer para harcamak istemiyorsanız. Ama diyorsanız ki kardeşim ben artı özelliği varsa geçeceğim, parası problem değil diyorsanız bence yine kesinlikle geçebilirsiniz. Sadece ekranının büyük olması bile benim geçme sebebim oldu açıkçası. Bu arada şöyle detaylara da değinmeden videoyu bitirmeyelim. Yine aynı şekilde bu cihazın da on dört günlük bir süresi var şarjının. İstediğiniz gibi kullanın. Tabii ki bu süre sizin kullanım şeklinize göre uzayabilir, düşebilir. Bu size kalmış bir şey. Ama çok sık bile kullansanız arkadaşlar kesinlikle beş günün üstünde bir pil performansı sunuyor. Mi Band dört ile aynı. İşin ilginç tarafı Mi Band dörde göre on miliamper düşük bir bataryaya sahip, daha büyük ekrana ve daha fazla özelliğe sahip. Ama şarj süreleri neredeyse tamamıyla aynı arkadaşlar. Bu da gerçekten ilginç bir durum. Demek ki Xiaomi buna güzel bir yazılım yapmış. Yine elli metreye kadar su geçirmez. Basınç falan da ölçebiliyor diye biliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Siz Mi Band beş hakkında ne düşünüyorsunuz? Alır mıydınız, almaz mıydınız? Lütfen yorumlar kısmında belirtin diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.